Evet. Şimdi Hiranur olarak Afrika'da 6 tane yaptığımız cami var.
Maşallah. Onu diyecektim, özür dilerim. Şimdi programımızda yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz.
Evet.
Bir sayılara gelelim bir. Var mı elimizde böyle bir istatistik dokümanlar?
Evet. Tabii tabii. 6 tane camimiz var. Bir tane Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem külliyemiz var.
Maşallah.
Külliyemiz işte şu an takribi 6 sınıftan oluşuyor. Bu sene 3 sınıf daha ekledik. Bir de orada şimdi ayrıyeten bir yatakhane de yapıyoruz. Hafız talebeler. Yani normal çocuklar hem okul eğitimi alıyorlar.
Hı hı.
Yanında din dersi alıyorlar ama bunların içerisinde de biz oradaki arkadaşlarımıza dedik ki yani bir kabiliyetli olanlar, zeki olanlar, çocuklara Kur'an'ı sevdirin, hafız olmak isteyenlere bir yer yapalım. Dediler ki yatakhane lazım. Şimdi Kur'an eğitimi öyle şeye benzemez.
Hmm. Tabii.
Bir de şimdi tabii oralar uzak mıntıkalar, öyle gel git, adam ta uzaktan geliyor, ilim almaya gelecek, yatacak yeri yok. Tabii şimdi onun yatakhanesi de yapılıyor. Bir tane Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem külliyemiz var. Ayrıyetten 15 tane medrese, cami şeklinde okuluyla beraber bir müştemilatımız var. Bir tane dikiş kursumuz var. Bunların hepsi tabii bir kalıcı eser kapsamında. Camilerimiz olsun, medreselerimiz, külliyemiz olsun.
Eyvallah.
Oradaki dikiş kursu sosyal proje kapsamında nasip olsa.
Bu hanımlara yönelik daha ziyade.
Tabii hanımlar yönelik böyle bir kız okulunun yanında yaptık onu.
Çok güzel, çok güzel.
Orada zaman zaman da hemen hemen her sene bir kumaş yolluyoruz.
Çok güzel.
Böyle bazen böyle kumaş yardımlar oluyor. Bu sene de inşallah hazırlıklarını yapıyoruz. Onu da yollayacağız. Şimdi bu kalıcı eser kapsamında bunlar tabii bununla bitmiyor. Bu çocukların burada öğretmen maaşları oluyor. Yani yatılı talebe olduğu zaman yeme oluyor.
Değil mi?
Veyahut da gündüzcü talebe ise bile ona yine orada bir yemek vermek gerekiyor. Bir sofrasına bir et koymak gerekiyor.
Tabii, tabii.
Ben şöyle söyleyeyim, orada tabii inşaat süreçleri devam ederken tabii yerinde başında durduğumuz oluyor. Yani adamların bir mısır unu lapası yiyorlar.
Subhanallah.
Bu yani. Yedikleri o.
Öyle üç öğün falan da yok.
Üç öğün üç öğün yok yani.
Yani iki öğünse çok süper ama bir öğüne eyvallah diyorlar. Yani bir öğüne de elhamdülillah. Yani bu gerçekten yani ben şeyi de çok önemsiyorum.
Evet.
Oradaki kardeşlerimiz de bir hani modern tabirle bir empati ya da bizim kültürümüzün tabiriyle diğer gam olabileceğimiz, olmamız gereken kardeşlerimiz bunlar. Çünkü Müslüman bir aza gibi bir yerde bir ağrı, bir arıza olduğu zaman diğer tarafın onu hissetmemesi mümkün değil. Hissetmiyorsa şayet o vücutta bir problem var. Biz şu anda bu senkron bozukluğunu yaşıyoruz.
Evet.
Yani bir tarafımız koparılıyor, diğer taraf onu hissetmiyor, duymuyor bile.
Evet.
Yani bir insanın kolu kopup da bunu hissetmiyorsa kol kopmaktan daha vahim olan hissetmemesidir aslında.
Onu hissetmemişsin.
Şimdi biz maalesef ümmet olarak bu durumdayız. Sizler gibi değerli STK'larımız Belki bu irtibatı sağlayacak bizlerin aracıları oluyor. Yani oradaki insanlar gidiyorlar. Dediğiniz gibi demin ben onu pek çok programda da dile getiriyorum aslında. Afrika'da uzunca yıllar beyaz insan kötü insan, beyaz insan sömüren insandı.
Evet.
Son belki 20-25 yılda baktılar ki ya bu beyaz insanın Müslüman da oluyor demek ki. Yani bunlar gerçekten gelip bize bizim yeraltı yerüstü zenginliğimize tasallut etmeden bir şeyler vererek bizi, yani kardeşlerimiz diyebileceğimiz insanlar da geliyor, öğrendiler, gördüler.
Evet. Evet.
Hani bunu biz aslında daha genişletip belki bakın Osmanlı'yı Osmanlı yapan devletin işte o basireti, dirayeti bir tarafa, Osmanlı'yı Osmanlı yapan aslında vakıflardı.
Evet.
O STK'lar, onların sivil toplum örgütleriydi.
Evet.
Şimdi bizlerin de pek çok devletin yapamayacağı pek çok faaliyeti, uzanamayacağı pek çok noktaya aslında sizler gibi değerli STK'larımız, kurumlarımız, vakıflarımız, derneklerimiz uzanıyorlar ve bu milletin, bu Müslüman halkın bir anlamda eli oluyor.
Elhamdülillah.
Uzanan eli oluyor, giden ayağı oluyor o bölgeye.